Burası yeni odamız mı? Yatağım parçalara ayrılıyor. Benimkilerden de yaylar çıkıyor. Ne? Evet, burada bir sürü hamam böceği var. Bu yatağa dokunmayacağım. Peki neden bu kadar şanssızız? Gerçi benim bir fikrim var. Tamam, bu değil, bu değil, bu değil. İşte bu. Mükemmel bir oda. Mükemmel. Hayır, kaldır şunu, çok pembe. Ama ben sevdim. Şimdi sana nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Benim böyle bir yatağım olacak. Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Yatağıma sipariş veriyorum. Aa, işte burada. Merhaba. Beni takip edin. İşte dikkat edin. Evet, şuraya. Bak Wednesday. İşte dolaplarım burada. Şuna bak. Onlar harikalar. Genelde sevdiğim her şey burada. Çok heyecanlıyım. İşte dikkatli olun, indirin. Harika, bak ne kadar daha var. İşte bunu buraya getirin. Ve ışıklar tam gereken. Harika iş çıkardın. Tek boynuzlu at da şurada. Hanımefendi, işinizi kabul edin. Ay teşekkürler. Bye bye. Evet, benim güzel odam. Burası çok güzel. Anne, sevimli bir tek boynuzlu at. Yani buradaki her şey çok yumuşak ve rengarenk. Şey, yardımına ihtiyacım var. Alışverişe git. Ve dikkatli ol. İşte sen göreceğiz. Evet, bu tahtalar tam gereken şey. İşte başlama zamanı. Ne yapıyor ya? Tornavidayı bana ver. Birkaç somunu döndürmenin zamanı geldi. İşte böyle. Zımba tam gereken. Teşekkürler şey. Buraya ver. Ve onunla bunu şuraya takacağım. İşte benim odam da hazır. Sanırım artık yatma vakti geldi. Ne? Bunu kendin mi yaptın? Bakalım kimde daha havalı olacak. Cello çalma için harika bir zaman. Umarım kimseyi rahatsız etmeyeceğim.
Ne bu gürültü ne böyle? Öyle mi? Tamam, sana müziği göstereceğim şimdi. İşte hoparlör. Küçük bir konser vermenin zamanı geldi. Bir, iki, üç, hadi. Benim adım Enid. Şarkı söylemeyi seviyorum. Müzik için terlemeye hep hazırım. E, kendin istedin. Ne? Bir iki bir iki. Çalışmıyor. Ne kadar tuhaf. Konser mi istiyorsun? Dansıma bak o zaman. E, nasıl Enid? Sanırım duman yapan makinemi sevmedin. Hey, ışıkları neden açtın? Çünkü ışıkla daha iyi. Hayır. Şey, hadi orayı hallet. Hey, ne yapıyorsun? Hadi. Olduğu gibi yap. Sanırım müdahale etme zamanım geldi. Enid, bırak şeyi. Hayır. Ay. Ne yaptın sen? Ay zavallı şey. Senin yüzünden şey soğudu. Şey, yürü artık. Hey, orada ne var? Kim bu kadar güzel? Çok tatlı bir şey. Ay baksanıza. Al şunu. Lezzetli mi? Yakında büyüyeceksin. Demek evcil hayvan. Ben de bunu yapabilirim. Hadi şey, bebeğimi bana getir. İşte benim sevimli yavrum geliyor. Elime geç. Kim bu kadar güzel ha? Çok tatlı. Ne? Bu bir örümcek mi? Evet, örümcek. Nesini sevmedin? Aa, hayır tavşan bakma, bu çok korkutucu. Bir şey eksik tabii ya. İşte benim en sevdiğim ayna topum. Onu buraya asacağım. Ve şimdi ışığı ve müziği sonuna kadar açmanın zamanı geldi. Evet, burada gerçekten bir diskom var. Arkadaşlarımı acilen aramalıyım. Kızlar merhaba, gördünüz mü? Sizi bekliyorum.
Ciao.
Aa, işte geldiler. Merhaba, sizi gördüğüme çok sevindim. Çabuk içeri gelin. Orada öyle bir diskom var ki. İşte benim köşem. İçeri gelin buyurun. Yolumu beğendiniz mi? Ben de çok heyecanlıyım. Yani o bir parti vermeye karar verdi. Tamam tamam. Pekala kızlar, bir selfie yapalım. İşte böyle. Ne? Bu ne? Bilmiyorum. Muhtemelen bu Wednesday. Hadi bakalım. Dikkat et. Asıl önemli olan gürültü yapmamaktır. Sir Reginald Wilhelm, sanırım misafirlerimiz var. Hanımlarımıza iyi bir karşılama sunun. Aa, korktum.
İşte şey, bir kez daha imkansız eşsiz parmak tahtasında bir numara yapıyor. Ben el yazmamla uğraşırken benim dikkatimi dağıtıyorsun. Oynamak mı istiyorsun sen? Ya ne oldu? Ah, tamam, aynen. Hayır, yapacak daha önemli işlerim var. Hadi beni rahatsız etme. Pekala. Defol. Ayrıca makineyi de yeniden kurmak gerekiyor. Hey, şey ne yapıyorsun kafamda? Aa, in aşağı, yardım edin. Burada biraz sessiz kalabilir miyiz acaba? Pekala şey, senin kafese girmen gerekiyor. Sakin ol Enid, şimdi onu alacağım. İşte böyle. Parmaklıklar arkasında davranışlarını düşün. Teşekkürler Wednesday, sen herkesten daha iyisin. Hadi ama nereye gidiyorsun? Sarılmayı henüz bitirmedim. Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak. Bingo! Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ah, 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 şey. E, ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al.
Bu ne bir şey? Hayır, bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mila'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mila, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın. Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar, çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı.
Bu ne ya?
Oh, no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o.
My.
Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
Awesome!
O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh yeah.
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Hmm. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun. Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh yes.
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. Beş parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim beş fırçam var. Hmm, bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, tüm sosları yedim. Şimdi kesinlikle Kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Julie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın.
Hey!
O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey. Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Suzy, kendini fazla değerlendiriyorsun.
Oh.
Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın.
İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğunuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, hapçı. Hayır. Mira'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Hapçı.
Oh my.
Çok güzel. Oh, Mira kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.